Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Senin yüreğinde sıcacık bir yer buldum. Ne kadar şükretsem azdır.
Şimdi sırt sırta, omuz omuza beraber gideceğiz.
Ve burada bulunan ahalinin de huzurunda nikahınızı kıydım.
Ayaklanmış çok şükür.
Çok şükür.
Bunun bedelini sana çok ağır ödeteceğim.
Bu kılıç sizinle olan ebedi savaşımızın işareti.
Yerin hep yüreğimdi. Gayrı yurdun da odam olacak.
Doğacak oğulların ile ordu, kızların ile koca bir oba olacak. Kılıcın ucundaki kellen ile selam vereceğim.
Sencer Bey ve Türkmen beylerinin kellesini alacaksın. Sencer Bey kendini ne sanırsın?
Toy benim.
Köstür bunu yapan. Topraklarımızda Haçlılara dair tek bir zerre kalmasın. Hepsi yok edildi.
Postlarına da hak edenleri oturttum.
Pişman edeceğim. Hepinizi.
Melikşah'a vereceğimiz en acı karşılık.
İtibarımızı intikamımız ile yükselteceğiz.
Size pusulayı gönderen Hace değil, bendim.
Niçin Melik Hazretleri?
Melik Hazretleri değil. Maalesef sultanım, hepsi şehit edilmiş.
Alemi İslam'a bunun hesabını nasıl vereceğiz?